Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve tabii İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı halk eğitim ve okullarımızın işbirliği ve katkılarıyla Keşan'ımızdaki bazı okullarımızda Okullar Hayat Olsun projesi uygulamaya koyuyoruz. Bu projenin temeli şudur. Biliyorsunuz belli saatlerde eğitim öğretim devam ediyor. Eğitim öğretim bittiği andan itibaren okullarımız ve bahçesi atıl durumda kalıyor. Amaç bölgenin gerek peyzaj çalışmaları, gerek ağaçlandırma çalışmaları, gerekse okul içerisindeki bir takım imkanların tüm yaş grupları ve velilerimiz tarafından kullanılmasına yönelik bir protokol imzalayıp yürürlüğe koyacağız. Bu konuda emek, katkı, destek veren başta Belediye Başkanlığımıza, Orman ve Su İşleri Müdürlüğümüze ve tabii ki Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve bağlı birimlerine ben teşekkürü bir borç biliyorum. İlerleyen süreçte daha katılımcı, daha bütüncül ve daha ortak akıllı bulma yönünde önemli bir proje olarak görüyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, Sayın Başkanım, sizlerin de arkadaşlarınız varsa buyurun lütfen.
Sayın Kaymakamım, değerli müdürüm, yani devletin imkanlarıyla yapılan bu okulların eğitim süresinin dışında daha etkin bir şekilde kullanılması bizim de uygun gördüğümüz olması gereken bir olgu olarak düşünüyoruz. Bu işbirliğiyle insanlarımız hafta sonları okullar kapandıktan sonra saat 3'ten sonra boş olan bir sürü mekanımız var. Net rakamları Sayın Milli Eğitim Müdürümüz bilir. Bunları da halkımızın kullanma, daha fazla kullanma açmak tabii ki rasyonel bir şeydir, mantıklı bir olaydır. Biz de bu maksatla belediye olarak üstümüze düşenleri yapmaya hazırız.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, Orman İşletme Müdürümüz bu konuda ne diyor? Buyurun. Sonra Milli Eğitim Müdürümüz size ve arkadaşlarımıza sözü bırakmak istiyoruz. Evet.
Bence de mevcut fiziki yapısı ve çevresiyle beraber sadece eğitim ve öğretimde kullanılan binaların başta o civarda yaşayan halk ve şöyle yapmaya hazırız. Zaten buna benzer destekleri, çalışmaları biz eskiden beri sürdürüyorduk. Anlaşılan bu proje kapsamında daha detaylı, daha kararlı bir şekilde netice alacağız ümidindeyim. Eski işbirliğimiz daha da kuvvetli bir şekilde devam edecektir.
Evet.
Bize uygulanmak üzere gönderilmiş ancak Bu süreçte uygulanan ile Örgün Eğitim Kurumu'nun işbirliğine yönelik ve yaygın eğitim kurumu örgün eğitim dışında kalmış olan bütün sosyal halk kitlelerinin eğitimine yönelik eğitim veren bir isimdir.
Evet. Evet.
Dolayısıyla burada bu iki kurumun birlikte hareket edebilecek ve diğer gruplarında nefes alabilecek bir ortam oluşturmaktır.
Evet.
Sosyal hayat oluşturma adına ve tabii bu Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bunu bizim vazifemiz içinde olan bölümler var. Vazifemiz dışında ve diğer STK'larla da, yani sivil toplum kuruluşları da ifade ettiği gibi saat 3'ten sonra, sizlerin de ifade ettiğiniz gibi 3'ten sonra veya 3.30'dan sonra eğitim ve öğretim adına okullarımız atıl kalmasın, aktive edilsin ve tekrar hayatın içinde olsun istiyoruz.
Evet.
Bu protokol gerçekten Keşan'ımız adına çok hayırlı olacağını düşünüyorum. Ben de Sayın Kaymakamımıza, Belediye Başkanımıza ve Orman Çevre Müdürümüze teşekkür ediyorum. Bunun hassasiyetle yürütme kurulu komisyonu oluşturulmuş. Bu komisyon maharetiyle hassasiyetle yürütüleceğine inanıyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Evet, şimdi protokolün imza törenine geçmeden önce bir istirhamım daha var. Özellikle halk eğitimdeki arkadaşlarımızdan. Bölgedeki vatandaşlarımıza yönelik açacağınız kurslarda da ilgili bütün arkadaşlarımızın imzalarını alıyoruz. Şöyle buyurun Sayın Başkanım.
Ayağa kalkabilir miyiz?
Tabii ayakta kalkalım sonra ben arkadaşlarıma devredeceğim. Yine demin arkadaşlarımızın ifade ettiği gibi değerli arkadaşlar, konunun tüm tarafı arkadaşlarım. Buyurun Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar.
Diğerleri gösteriyor.
Buyurun. Evet. Buyurun arkadaşlar. Buyurun lütfen, buyurun.
Herhalde.
Evet. Ahmet Bey buyurun lütfen. Veya Ümit Bey buyurun. Evet. Buyurun arkadaşlar. Buyurun. Buyurun. Bu özel isme okul isimleri var. Onu ben ziyadesiyle memnun ediyor. Keşan'ın hayırseverliğini gösteriyor. Evet.
Bir de toplu fotoğraf alalım. Buyurun arkadaşlar. Sayın Başkanım buyurun. Hayırlı olsunlar. Arkadaşlar sağ solu geçersiniz.
Gel buraya gel.
Buyurun lütfen.
Geç.
Arkadaşlar buyurun.
Tarafa ben
Şöyle dağılırsak bu tarafa da.
Tamam.
Fotoğraf alıyorum.
Arkadaşlar bir bölümümüz şöyle kayabilir.
Evet.
Birkaç arkadaşımız da birkaç sağa geçebilir. Buyurun.
Oo.
Buyurun arkadaşlar. Nasıl olsa poz derdi yok. İşte. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun.